Evet, videoma hoş geldin. Bu video kısmen uzun olabilir, haberiniz olsun şimdiden. Bu videoda tam anlamıyla nasıl strateji oluşturulur, yani sıfırdan nasıl strateji oluşturabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Tamamen bunlardan bahsedeceğim açıkçası. Şimdi marketin tamamını, yani tüm hareketleri tahmin etmemiz imkansız. Kimse bunu takip edemez. Kimse aslında marketten iyi değil. Ama ne yapabilirsiniz? Market diyelim böyle hareket ediyor diyelim. Genel HTF olarak düşünün. Siz aslında sadece şu hareketi trade ederek her defasında bu hareketi gördüğünüzde trade ederek para kazanabiliyorsunuz. Yani hepsini, her noktayı trade etmek gibi bir amacımız yok. Ya da tahmin etmemize gerek yok tüm hareketi. Evet, şimdi bunlardan bunu da bahsettiysem devam edebilirim. Şimdi bazı yöntemler var. Bazı strateji ana konuları var. Mesela neler? Reversal ve continuation. Genel olarak ICT ya da SM, Smart Money konseptini trade ediyorsanız, yani o kavramları kullanıyorsunuz. Örneğin OB'ler, likiditeler, SMT'ler vesaire vesaire. İşte Market Structure Shift'ler vesaire. Bunları kullanıyorsunuz. Aslında siz ya reversal ya da continuation trade etmek zorundasınız. Neden zorundasınız diyorum. Çünkü aslında bunlar çok genel kavramlar. Bunları kendi şeklinize uyarlayacaksınız yani. Hani hangi kondisyonlarda hangi şekilde gireceğim diye kendiniz yorumlamanız lazım. Yani herkesin reversal farklı. Yani mesela reversal trade eden, mesela ben reversal trade ediyorum. Başka biri de reversal trade ediyor ama aslında ikimiz farklı şeye bakıyoruz. Ama ikimiz de genel büyük açıdan reversal trade etmiş oluyoruz. Anladığınızı varsayıyorum. Devam ediyorum. Reversal ve continuation. Güzel. Bunları ben trade ediyorum. Bu iki yöntemi trade ediyorum. Şu üçünü trade etmiyorum. Onu söyleyeyim. Not olarak söyleyeyim. Ama yapılabilir bunlardan. Diğeri de şu. Support resistance. Yani destek, direnç ve bir tane indikatör, yanında indikatörle trade etmek yani. Bu indikatör genelde RSI olabilir ya da başka türlü türlü indikatörler var açıkçası. Sonrası trendline. Sonrası range. Bu ikisini işte kanal dersiniz. İşte kanaldan şöyle bayrağı bilmem ne falan filan. Onları ben trade etmiyorum dediğim gibi. Ama range'i de çok görmüşsünüzdür. Twitter'da özellikle. Yani ya ben Twitter'ı açtığımda herkes range trade ediyor zaten. Range şuradan manipüle olduğu zaman, neyse onu sonra <laughs> anlatacağım, şimdi gelecek. Bu benim için aslında mantıklı gelmeyen yöntemleri kullanılarak da gayet de başarılı olabilirsiniz ki bir sürü bunları sadece trade ederek başarılı olan insanlar var. Sadece trendline trade eden bir kadın var mesela, yabancı kaynak olarak söyleyeyim. Ve kendisi profitable, yani kazanan bir trader. Örnek verdim. Devam ediyorum. Şimdi Genel hatlarıyla bunlardan bahsedeceğim. Bunların birini seçmeniz lazım aslında. Demek istediğim o. Devam edelim. Şimdi reversal genel olarak fiyatın düşüş trendi olduğu zaman düşüş trendini kırmasıyla, bakın düşüyor değil mi burada? Şurada düşüş var. Düşüş trendi kırmasıyla buradan bir reversal, yani dönüş hareketini yakalayabilmemizdir. Aslında reversal budur. Burada da bunun genel yapısı var. Ne var? İşte HTF POA. HTF POA ne? FVG likidite ya da işte OB gibi HTF'de fiyatın oralara gelmesi, bir flow oluşturması bu küçük big sweep'le. Market Structure Shift, küçük bir IDM, FVG, hatta OTE gelirse çok iyi olur ve giriş. Genel reversal bu. Genel reversal mantığı bu yani. Reversal yazarsanız burada bu tarz bir şey çıkar mutlaka. Ki benim mesela ilk baş reversal trade ederken bunu yapıyordum. Ama sonra kendim farklı bir yöntem geliştirdim ve kendimce yoğurdum. Kendim rahat ettiği bir sistem yaptım. Ve bunun aslında ben böyle bir şey trade etmiyorum şu anda, öyle söyleyeyim. Reversal videoma bakabilirsiniz. Yani temel açıdan bu yani. Gerçekten bu. Ama bu değil <laughs> aslında. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Devam edelim. Continuation'larda şunlar. Continuation hali hazırda yükselen bir trend varken bu hareketin devamlılığını trade etmektir. Bu da bu yükseliş trendinde küçük bir HTF POA'ya denk gelip sonrasında FVG'nin IFVG olmasıyla devam eden bir hareket yapabilirsiniz ya da şurayı trade edebilirsiniz ama ben burayı trade ediyorum mesela. Ya demek istediğim bu. Genel continuation şu tarz bir harekettir. Ama siz mesela buradan girersiniz ama ben mesela buradan giriyorum. Örnek verdim. Devam. Sonra ne dedik? Support and Resistance ve indikatörler beraber. Support and Resistance olayı da artık bir support çizersiniz. Mumların yapısına göre de çizebilirsiniz ya da OB şeklinde alabilirsiniz, fark etmez. Bunları bir tarz bir indikatörlü trade edebilirsiniz. Bu Sinan Engin diye şey bir Twitter'da biri var. O kendisinin bir indikatörü vesaire var. Galiba EMA ile alakalı bir indikatör, çok bilmiyorum. Onunla beraber Support and Resistance ya da işte RSI ile beraber Support and Resistance trade edilebilir. Çok örneği var bunların. Tamam. Trendline. Trendline'da ya bir kanal ya da böyle bir trendin kırılımıyla bilmem neyle falan girmek yani aslında. Ben bunu çok kavramadığım için, bilmediğim için geçeceğim ama aslında şöyle, illa kırıldı diye geçmek değil de sizin burada kendinize ait mum formasyonlarıyla alakalı daha çok, yani kendi görüşünüze göre yani kendinize checklist, yani kontrol et, kondisyonlar ekleyeceksiniz yani. Hani şu olursa gireceğim, şu olursa girmeyeceğim tarzı şeyler yapmanız lazım. Buradaki hepsi için geçerli, onu söyleyeyim.
Sonra range. Yani range'i tekrardan söylüyorum. <laughs> Twitter açarım, herkes range trade ediyor. Ya bu kadar olmaz ya. %90'ı range trade ediyor gerçekten. Çok ilginç, neden böyle bir akım var onu da bilmiyorum. Gerçekten yabancı kaynaklar olarak baktığım zaman ya neredeyse kimse range trade etmiyor. Yani anlamadım yani niye böyle bir şey var. Bunu aydınlatırsınız bana, sevinirim yorumlarda bilen varsa. Range trade'de bir akümülasyon aslında HTF'de ya da fark etmez. Bir akümülasyonun yani konsolide hareketin manipülasyonuyla beraber bir dönüş aramaktır. Ama bu dönüş genelde ICT terimleriyle işte birlikte kullanılıyor ama genel olarak benim gördüğüm range işte range'in içine girerse ve birkaç şekilde birkaç hareket yaparsa diyeyim, range'den almak gibi tarzı bir şeyler yani açıkçası. Şimdi atıyor şu an bir win rate çizeceğim, tamam mı? Attım ama atacağım tamamen yani. Mesela bu ikisinin %75 win rate varsayalım. Bunun %60 diyelim. İşte trend line'ın da yüzde kaç olsun? %55 olsun. Range'in de %60 olsun. Şimdi bunların hepsiyle profitable olabilirsiniz. Hatta %40 bile olsa şu atıyorum. Hadi support and resistance'ı %40 diyelim. Yani az yani gözüküyor ama bunların hepsiyle gayet de profitable olabilirsiniz. Nasıl olacak o? Risk management'ı ayarlamanız lazım. İşte 1'e 3 RR yaparsınız. Yüzde kaçtı? %25 ile bile break even bir trader oluyorsunuz. Yani %25 win rate'iniz varsa ve 1'e 3 RR kullanıyorsanız break even bir trader oluyorsunuz. Haberiniz olsun. E, yani anlatacaklarım bu açıdan anlatacaklarım bu kadar. Onun dışında şimdi adım adım çok önemli olduğunu düşündüğüm şeyleri söyleyeceğim sizlere. Ben bunları zamanla öğrendim aslında. Kafamı vura vura öğrendim kendimi. E, bunları şimdi adım adım söyleyeceğim sizlere ne yapmanız gerektiğini. Şimdi ya bu veya bunun gibi stratejileri öğreneceksiniz. Yani bir tanesini seçeceksiniz ve hepsini deneyeceksiniz hangisine size uyarsa. Ve kendi checklistinizi oluşturacaksınız. Peki ne yapabilirsiniz? Yani nasıl olabilir bu? Şimdi her bir yapıdaki, mesela ben kendim uyguladığım şey için söyleyeceğim. Reversal. Buradaki tüm terimleri araştıracaksınız. Mesela HTF puan ne demek? Likidite ne demek? MSS ne demek? Bunlara özel, gerekirse bunlara özel videolar izleyeceksiniz. Yabancı olur, Türkçe kaynak olur fark etmez. Market Structure Shift'i anlatan 5-10 dakikalık videolar var. Sadece onları izleyeceksiniz. Örneğin buradaki tüm her şey için geçerli. Ya da tamamen sıfırdan bir bootcamp izleyebilirsiniz. Bilmiyorum artık. Öğrenme şeysi size kalmış ama ben bu şekilde yaptım. Bunun hani trendline için de geçerli aynı şey. Onu da söyleyeyim. Sonrasında Sonrasında back ve front test atarak bu yapıya uygun en az 2-3 örnek vermiş birkaç parite bulacaksınız. Yani bunları yapmış ve tabii time frame'leri de uyumlu şekilde bakacaksınız. Atıyorum saatlikte bakabilirsiniz, 5 dakikalık, 1 dakikalık bile bakabilirsiniz. Hangi pariteyle hangi şekilde uyumuş yani. Bir kere uyumuşsa onu seçeceksiniz yani. Sonrasında bu birkaç parite üzerinden data oluşturmanız lazım. Bu arada nasıl backtestleyeceksiniz? Yani TradingView'de geriye gidebilirsiniz yani. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Ya da FX Replay. FX Replay diye backtest sitesi var bedava. Ondan da yapabilirsiniz. Sonrasında bu birkaç parite seçtiniz ya. Üzerinden data oluşturacaksınız. Bu strateji uyan şeylerin SS'ini alacaksınız. Bir yere günlük diye not alacaksınız. Kenara koyacaksınız yani. Sürekli sürekli. Front test de olur, back test de olur. Sıkıntı yok. Sonrasında bu paritelere özel stratejinin çalıştığı time frame'leri kavrayacaksınız. Belki atıyorum altın seçersin. Altında 5 dakikalık çalışıyordur. AUD USD paritesini seçersin. Onda 4 dakika çalışıyordur. Mesela gibi gibi. Yani bunlar pariteye göre hareket, yani değiştirilecek şeyler. Ayrıca kendi yani trade tarzına göre de yapılabilir. Mesela swing bir tradersan bir saatlik bakarsın. Yarım saatlik bakarsın falan. Ya da daha scalper kafadaysan 5 dakika, 1 dakika kadar inebilirsin. Sorun yok. Sonra datanızın, yani topladınız ya data. Yani bir mantıken bir win rate oluşacak yani. Hani şu oldu ama mesela stop oldu ya da şu oldu ya da stop olmadı gibi. Bu datanızın toplam win rate'i hemen yazalım. Win rate, tamam mı? Win rate'i işte bahsettim ya %75 gibi falan. Sonra max lose ya da max win streak. Yani mesela en fazla AMX yazmışım. En fazla 4 kere lose almış üst üste diyor mesela. Ya da en fazla üst üste 5 kere win almış tarzı datalar. Bunlar neden önemli? Çünkü fon trade edecekseniz önemli yani. Şimdi drawdown'a girmek istemeyiz. Ya da ona göre drawdown'a gireceksiniz bile ona göre strateji geliştireceksiniz genel fon açısından söylüyorum. Önemli yani, bu bilgi önemli. Sonrasında RR. Yani genel olarak strateji kaç RR veriyor, kaç RR'a gidiyor da kaç nerede, nerelerde nasıl diyeyim, nerelerde duruyor diyeyim yani. Mesela benim için reversal'larda da continuation'larda 2,5 RR'dır mesela. İşte bunun gibi istatistikler tutacaksınız. Daha farklı istatistikler bulursanız çok daha iyi olur tabii. Yani benim için bunlar yeterli oluyor.
Sonrasında buna özel, bunları buldunuz ya win rate vesaire. Buna özel checklist hazırlayacaksınız. Bakacaksınız lose olmuş bir trade neden lose olmuş ve win rate olanla, mesela win olan bir trade var diyelim burada. Bir de lose olan bir trade var. Win olan trade neden lose, pardon, lose olan trade neden win olmamış? Yani şu iki trade arasında mutlaka bir fark göreceksiniz. Yani baktığınız zaman bir fark göreceksiniz. O farkı kavrayarak aslında ve bu lose olan gördüğünüz ya, yani data topladınız ya, lose olan trade'lerin aslında ortak bir şeyini bir yakalayacaksınız bir yerden sonra. Bu mesela benim için şöyle bir şey oldu. Sharp turn oldu benim için. Bir baktım datama, ulan kaybeden trade'lerin çoğunda sharp turn yok. O zaman ne diyorum? Checklist'imde sharp turn ekliyorum. Bu kadar. Checklist aslında genel olarak kabaca bu şekilde yapılır. Bu böyle yaptığım zaman da benim böyle 8 maddelik bir checklistim oldu. 8 maddeye bakmayın. Bazıları çok fundamental şeyler. İşte dedim ki New York zamanında ve haberlerde trade etme demişim ve işte rahat bir ortamda trade et demişim falan filan. Ve mesela şurası, sadece şurası reversal içinken şurası continuation için aslında, öyle söyleyeyim. Çok fazla büyük checklistler yapmanıza gerek yok yani. Ve en sonunda da sadece bu checklist'i kullanarak, yani bu checklist'i kullanarak bunun üzerinden trade edeceksiniz. Sadece bundan sonra artık işiniz kolay. Çünkü zor işi yaptınız. Ne yaptınız? Belli şeyler öğrendiniz, stratejinizi belirlediniz. Birkaç tane strateji yapıyorsunuz, trade ediyorsunuz. Datanızı topladınız, kurallarınızı koydunuz. Checklistinizi son haliyle yazdınız. Ondan sonra ne yapacaksın? Markette bu kondisyonları sağladığı anda checklistini açacaksın. Hepsini tamamladıysa gireceksin. Bu kadar. Çünkü datan diyor ki ben checklistime uyarsam %80 atıyorum, %80 kazanıyorum diyor. E o zaman checklistine uyacaksın. Yani sen bir checklist trader olacaksın. Yani bunun da aslında şeysi de bundan sonra biraz psikolojik olaylara giriyor. Neden? Çünkü hani sabırla, sabırla diyorum, altını çiziyorum. Setup beklemek lazım. Çünkü yani trading'in %90'ı aslında doğru anı beklemekle geçiyor. Ne kadar trade edesiniz gelse de şunu alsam, bunu alsam da arkadaşım şunu aldı, bunu aldı ya da bana böyle bir sinyal geldi falan gibi yapasınız gelse bile bunları kenara atıyorsunuz. Çünkü sizin zaten kendi modeliniz var. Kendiniz kanıtladınız. Kendiniz bu modelin, yani kendi stratejinizi profitable olduğunu, yani para kazanan bir model olduğunu kanıtladınız, doğru mu? Kanıtladıysanız sadece kendi modelinizi trade edeceksiniz. Bu kadar. Bir checklist trader olacaksınız. <laughs> Yani bu kadar. Umarım anlatabiliyorumdur bazı şeyleri. Yani bu gerçekten çok çok önemli bir video oldu aslında bu anlattıklarım. Yani Sonrasında da anlatacaklarım var tabii. Onun dışında bahsetmek istediğim herhangi bir şey yok bu konuyla alakalı. Eğer yorumlarda bahsetmemi istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Ya da bu konuyla alakalı bir şeyler yazmak isterseniz çok mutlu olurum. Onun dışında da Discord'umuz yorumlar, şey açıklama kısmında gelebilirsin ayrıca. Genel olarak bu anlattıklarımı aslında ayrıntılı şekilde bahsediyorum ve anlatıyorum ve örnek şeyler atıyorum öyle söyleyeyim o Discord kanalına. O yüzden faydası olacağını düşünüyorum sana. Her neyse, videomu izlediğin için, özellikle buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Buraya kadar <laughs> izlediysen yoruma muz yazar mısın? Yani? Hani bir şey yaz mesela, bir şey yazarsın. Sonuna muz yaz. Tamam mı? Tamam. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.